Müzik dinlemeye geldi sanki anasını satayım. Duymuyor ya şimdi, rahat rahat geçelim. <laughs> Git evinde dinle kardeşim müziği ya.
Kulağıma takacaksın, eminsin değil mi?
Evet.
Tamam.
Oğlum yok, girmiyor. Adamın kulağı gerçekten küçücük, girmiyor.
Ay her şeyim küçük ya. O yani her konuda zorlanır mı bir insan?
<laughs> Ben ne dedi onu? Tamam aç.
Evet, ben bol seviyorum abi. Ya, hak. <laughs>
Allah.
Bu serbest mi bu arada?
Allah. Allah. Lan ben bunu hep düşürüyorum ya. Hardware Plus'a hoş geldiniz. Görmeden puan ver videosunun ikincisiyle karşınızdayız. Bu sefer hem günümüzün güncel hem de fiyat olarak böyle orta düzey ofisimizdeki tam kablosuz kulaklıkları şu anda önümde. Ne olacak bu videoda? Yine ofisimizdeki arkadaşlar gelecek, gözleri bağlı bir şekilde aynı şarkıyı 4 farklı kulaklıktan dinleyecekler ve dinledikleri, gördükleri kaliteye göre 1 ile 10 arasında bir puan verecekler. Önümde Oppo'nun Enco W31 kulaklığı, Honor'un Flypods Lite kulaklığı, Huawei'nin FreeBuds 3i kulaklığı ve Realme'nin realme Buds Air kulaklığı var. Orta düzey sayabileceğimiz, fiyatları tabii ki modele göre değişiklik gösteren 4 tane tam kablosuz kulaklık modelimiz var. Şimdi gelin bakalım kim hangi kulaklığa kaç puan verecek. Ersin abi, seni biraz sorguluyormuşuz gibi oldu şu an.
Hı. Evet, aynen öyle.
<laughs> Kaç para aldın o video için?
<laughs> Biz para alarak video çekmiyoruz Kerem.
<laughs> Abi bu ilk videoya <laughs>
<laughs>
şimdi ilk videoya tepki geldiği için şu an kayıttayız değil mi arkadaşlar? Biz girdik çünkü, okey. İlk videoya tepki geldiği için ben kulağına takacağım. 4 tane kulaklığımız var. Sen modelleri görmedin. Ama çok da önemli değil zaten.
Tamam.
Hangisini taktığımı bilemeyeceğim için.
Kulağıma takacaksın, eminsin değil mi?
Evet.
Tamam.
Ondan sonra istediğin bir...
Böyle sana böyle yapayım mı?
Nasıl abi?
Şöyle kulağımı yaklaştırayım mı sana?
Lütfen. O sağ ama değil mi? Benim sağım solum.
<laughs> Ulan sağda solda da bilmiyorsun.
Evet.
Kulaktan da olacağız şimdi.
Şey oldu mu?
<laughs> Oldu oldu.
Oldu mu tam?
Ben dokunmuyorum, pardon, özür dilerim.
Ya abi hepsi birbirine benziyor. Anlamazsın zaten bence ya. Bence şeyse hani rahatsızsan düzelt, o kadar da abartmayalım yani.
Okey. Ver müziği, ne dinleteceksin bana?
Ha işte onu yo sana herkes kendi şarkısını kendi seçsin.
Bana seçtirmediniz ki.
Tamam söyle abi işte bir şarkı açacağım.
Aa, ne dinleyelim, ne dinleyelim? Bon Jovi'den bir şey çal bana Kerem.
Bon Jovi'den, tamam.
Hadi Bon Jovi'den olsun.
Hemen. O zaman klasik It's My Life geliyor. Aa bir dakika. Bir dakika, hangi kulak ben bağlamadım ki. Hangi kulaklığı verdi? Ha otomatik bağlanmış, tamam.
Oh, It's My Life'ı çalma o zaman. Şeyi çal.
Söyle abi.
Runaway'i çal bari.
Runaway.
Ha.
Hadi. Geldi mi?
Demin gelmişti It's My Life ama.
Tamam şimdi de geliyor. Geldi.
Heh.
Son ses hepsi.
Yeter abi, 25 saniye de Allah'tan.
Runaway'in girişi biraz uzun ama bana sanki keşke biraz daha uzun dinletsen.
Verdim, verdim, tamam verdim. Müzik dinlemeye geldi sanki anasını satayım. Duymaya yaşadı, rahat rahat geçelim. <laughs> Git evinde dinle kardeşim müziği ya. Burada bir test yapıyoruz, kayıt akıyor, bunlar hep elektrik.
Tamam. Bu yeter, bu kadar yeter.
Yeter, tam yeterli oldu mu diyecektim. Kulağınızdan çıkartabilirsiniz Ersin Bey.
Artık çıkartıyor muyum?
Artık zaten...
Ben mi şöyle koyayım bir yere? Ne oldu ki?
Ay ben alırım abi onu. Sen puanını ver. 1 ile 10 arasında bir puan alalım.
Okey. 7 veriyorum buna.
Bu arada şunu göstereyim. Aslı sonra kurgularken bunları yazacağı için.
7 veriyorum buna. Ben çok beğendim bunu. Bu kulaklığı.
7.
7. Hı hı.
Tamam peki.
Şey ne, bana söyleyecek misin ne olduğunu yoksa ben de videoda mı öğreneceğim?
Yok şimdi söylemem.
Okey tamam.
Bu nasıl açılıyor? Allah.
Kırdın mı? Ha iyi.
Yok kutu. Şöyle göstereyim. Görünüyor değil mi ben gösterince? Sonra Aslı kızıyor bana.
Bakayım kulağımda görünüyor mu?
Hangisini verdiğin belli olmuyor, ben ne yazacağım diye. Şimdi yine sağ kulağını...
Kulak memesi.
<laughs>
Olayına girmeyeyim. Kulakla kalıyorsak tamam.
Doğru mu sokuşturuyorum?
Oğlum.
Abi <laughs> kendi valla başkasının kulağına takmak çok zor bir şey ya.
<laughs> Allah Allah.
Girdim abi.
Hep itiyor parmağıyla resmen ya.
Ya düzgün otursun diye şey yapıyorum.
Oturtacağım ben sana.
Şu an rahat mı kulağında abi?
Rahat rahat. Ver gelsin müziği hadi.
Yine Runaway mi?
Öyle demek devam edelim.
Gerçi hep, evet.
Yani ama baştan al Runaway'i.
Tamam. Yeter herhalde değil mi abi?
Okey tamam, bu da yeter. Buna da 6 veriyorum. Bu hangi kulaklıksa diğerine nazaran, bir önceki denediğime nazaran bana daha bir tiz geldi, onu söyleyeyim.
Tamam arkadaşlar gördü.
Böyle yorumlar yapmamız serbest mi bu arada?
Allah. Tabii ki abi.
Okey tamam.
Yine bunun kutusu benim elimde bir şekilde durmadı hiçbir zaman.
Bu bana biraz daha tiz geldi.
Zaten şu an izleyenler görüyor abi hangi kulaklığı şey yaptığını.
Tamam. Bir ben bilmiyorum yani.
Evet. Görünüyor mu? Işığı. Ersin abi bir tane daha geliyor.
İt öyle kulağımın içine, o girer.
Bu da kolay sokacağım bunu diye tasarımı.
Bu ne demek lan? <laughs> Kolay sokacağım.
<laughs> Yani tasarımı dolayısıyla.
Bindik bir alamet, hadi bakalım.
Biraz acıtmış olabilirim abi, kusura bakma. Yine şuradan vereyim. Yeter bu da abi.
Okey.
Orta
Bu da 9. 7 vermiştim ikinci.
9.
Bir önce ilkine 8 vermiştim.
Yok, 7, 6, 9 oldu.
Okey, bu da 8 o zaman.
Ha.
Bu diğer ikisinden daha yüksek ses veriyor bence.
Bir puanını nereden en son kırdın? 9 vermiştin.
Bir puanı kırmadım. İlk dinlediğimden daha yüksek sesli olduğu için bir puan daha fazla verdim buna.
Peki. 7, 6, 8 olarak gidiyor. Son kulaklığımız.
7, 6, 8, evet öyle gidiyor.
Tamam, son kulaklığımız.
Bu son kulaklığımız mı?
Evet.
Bu neymiş? L'ymiş, bu R'ymiş. O zaman önce bunu sokalım. Sokalım deyince güldü abi. Bu da oğlum.
Hepiniz ahlaksızsınız.
Heh, tamam. Evet.
Gönder gelsin müziği.
Geriye alayım abi, geliyor. Yine bayağı.
Buna da 8 veriyorum. Bu en berrak sesti aralarında.
İki tane 8'imiz var.
Açabiliyor muyum gözlerimi artık?
Aç artık tabii abi.
Ne bu en sonuncusu? Honor.
Ersin abi, Honor Flypods Lite ve Realme Buds Air'e 8 verdin.
8 verdim.
İlk dinlediğin Huawei FreeBuds 3i'ye 7 verdin. Oppo Enco W31'e de 6 verdin.
6 verdim.
Evet.
Buna 6 vererek kendimle gurur duydum.
Niye?
Yani bu üçü arasında buna 6 vermiş olmakla kendimle gurur duydum. Yapmam gereken başka bir şey var mı?
Yok abi. Niye gurur duydun, onu açıklamayacak mısın?
Okey, o zaman çık. Şöyle gurur duydum. Yani hangi cihazı
Bu arada fiyat olarak mesela Honor daha ucuz ama 3i'den daha yüksek puan verdin. Hani her şey fiyata göre belirlenmedi yani mesela.
çok... Şimdi şöyle bir şey var.
Realme Buds Air de en ucuzlarından biri.
Ben bu cihazların hiçbirisine sahip değilim. Ama bununla ilgili okuduğum eleştiriler çok başarılı değildi. Yani bir önyargım vardı bu cihaza karşı.
Bizim Kaan inceledi o <laughs> kulaklığı, o mesela kötü yorum yaptı.
Kaan'ın videosunu da dinlemiş, izlemiştim. Ama Kaan'ın videosunu izlemeden önce de başka şeyler de okumuştum bu cihazla ilgili. Ve ses kalitesi konusunda bununla ilgili bazı önyargılarım vardı. Şimdi de en düşük puanı buna verdiğimi o yüzden şey yaptım.
Anladım, anladım.
Sevindim şey olarak.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Şimdi çok canım çekti. İneyim aşağıya, Runaway dinleyeyim.
<laughs> Burada bedavaya getirdi zaten abi.
Görüşürüz. Dinletmedin ki 10 saniye 15 saniye.
<laughs> Aydoğan Beyciğim merhaba.
Merhaba.
Hazır mısın?
Yes.
Bu sefer ben kulağa takıyorum. Çünkü diğer videoda çok eleştiri geldi. İlk kulaklığımız bu.
Delmese bari.
Öyle bu arada rastgele seçiyorum. Hiçbir sırası yok arkadaşlar. Bu L, bu R. Biraz canını acıtabilirim takarken.
İşte o yüzden delmese bari dedim.
Kusura bakma. Oturmazsa bir şey olursa söyle bana.
Okey.
Ya bence düzeltebilirsin ya.
Ya en kötü aynen.
Yani çok da şu kulağını aç ama ki ben kulağını...
Üzerinden düzeltirim. O kadar da ne olacak? Heh.
Evet, oturdu gibi.
Dur bakayım.
Düzelt ya, bir şey olmaz. Hepsi birbirine benziyor zaten.
Aynen.
Nereden anlayacaksın? Anlasan bile dinlediğine göre puan veriyorsun.
Yani zaten puan vereceğiz.
Şarkını alayım.
Dance Monkey.
Geliyor. Şu herhalde.
Aynen.
Yeter. Evet, şimdi birden ona bir puan.
Sesi sondaydı değil mi bunun yine?
Evet, sondaydı. Baktım. Hepsine bakıyorum. Eşleşince çünkü bazen kısıyor. Kısık mı geldi?
Aynen.
Bilmiyorum. Verdiğin bir puanı ver işte dinlediğine göre. Allah lan ben bunu hep düşürüyorum ya.
<laughs>
Ersin abi de düşürüyorum. Kıracağım ben bunu şey olana kadar.
Yani dayanırsa en azından.
Şu videoyu çekelim ondan sonra kırılsın.
<laughs> Ya sesinin kısık olması bir de kanalları tamam çok iyi ayıramadığı için 6 diyorum ona ya.
Daha iki kişi daha gelecek senden sonra. Hadi ben orada sana yeni kulaklığını takayım. Sen konuş. Zamandan kazanalım. 6. Tamam.
Hani şey olarak kötü değil de.
Bu iki şimdi takacağım.
Okey. Çok az sıkıştırayım.
Aynı şarkı geliyor.
Bu sefer biraz daha şeyden aç. Ortalardan aç en azından.
Yok olmaz ama ya. Dur şu.
Gerçi kıyaslamak için doğru.
Evet. Aydo'ya küfür etmek isteyen varsa fırsat bu fırsat arkadaşlar. <laughs> Evet Aydoğan Beyciğim.
Buna direkt 8 veririm ya. Hem daha güçlü hem vokali çok net bir şekilde ayırıyor. Arkadaki zaten diğer tonları da çok iyi bir şekilde ayırdığından direkt 8 diyeyim ki daha yüksek verebilecek şey kalsın diye.
Peki. İki kulaklık daha var. R. Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Bakayım. Aynen.
Tamam.
Onu acık çeviriyorum lazım. Heh, şimdi.
Geliyor. Evet.
Buna net 9 hatta 10 bile veririm. Ama işte sadece daha yüksek çıkabilir diye. Çünkü bunda çok net bir şekilde mesela diğerinde vokal çok iyi demiştim bir öncekinde. Bunda vokal aynı netlikte diğer şey tonları da çok iyi bir şekilde veriyordu.
Şimdi bunu vereceğim. 9 mu 10 mu verdin?
9.
9 peki.
Ona boşluk kalsın diye yine. Ama onluk yani öyle diyeyim.
Peki. Benim yemeğim geldi biliyor musun? <laughs> Sipariş vermiştim. Neyse biri alır herhalde ya. Kaan nakitin varsa git al, ben sana vereyim aşağıda.
Abi nakitim yok ya.
Aşağıdan benim cüzdandan al o zaman.
Ya 30 aynen ben 30 lira öde var bende, veririm ben sana. Başlıyorum.
Başla.
Evet.
4 diyeceğim ya.
4.
Yani burada şeyde vokal o kadar şey geliyor ki böyle, nasıl diyeyim, soğuk geliyor ki diğerlerini iyi verebiliyor aslında.
Oha!
Hani hadi çok da acımasız olmasın, 5 olsun.
Oha!
Ama yok yani şu an aralarındaki direkt tizi en kötü olandı.
Çok şaşırdım. Aç kız aç. Artık açabilirsin.
Ha, bitti mi?
Aç zaten.
4'ü yani hadi 5 diyelim ona. Aa, nasıl yandı?
5'i Flypods Lite'a verdin. Son dinlediğin oydu.
Hı hı.
9'u Buds Air'e ha pardon, 9'u Huawei FreeBuds 3i'ye verdin. 8'i Realme Buds Air'e verdin. İlk dinlediğin 6 da Oppo Enco W31'di.
6'yı yani 5, 6, 8, 9. Bu onlukmuş ama gerçekten.
Ben en çok şu an 5 alan Flypods Lite'a şaşırdım. Hatta 4'le girdin.
Ya ki normalde ben kendim uzun süre kullanıyorum. Hatta zaten benim kullandığım o. Şeye geçtikten sonra tabii işte 3i ya da Honor tarafındaki Magic Earbuds'a geçtikten sonra farkı fark etmiştim ama ardı ardına dinleyince çok net fark varmış gerçekten.
Hı hı.
Bu bayağı şey kalmış.
Teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim. Görüşürüz.
Ah.
Yıldıray Bey hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba. İyiyim. Kim var orada? Falan diye.
Ben varım. <laughs> Abi şimdi ilk videoda tepki yediğimiz için ben böyle hop kafama göre kulaklıkları senin kulağına ben yerleştireceğim.
<laughs> Ya herkesin tepkisini ciddiye almıyoruz Kerem.
Olsun. Olsun. O da böyle daha inandırıcı oluyor.
Akıllı adamların tepkilerini ciddiye alalım. Şöyle kulakcığımı açayım mı?
Ya zaten işte hani sen düzeltiyorsun, anlaşılıyor bir şekilde falan. Ama neyse boş, bu konuyu şey yapmayalım çok.
Evet, tamam. Sen mi takıyorsun şimdi?
Evet. Biraz acıtırsan falan kusura bakmayın.
Yok yok, olmaz öyle şeyler.
Bir şarkı isteği alalım. Herkes bu sefer kendi şarkısını seçme hakkına sahip.
Kerem, ikimizin de sevdiği bir şarkı var.
Nedir?
Çok güzel bir kız var. Neydi adı ya?
<clears throat> Zeynep Bastık.
Atmayalım. Atma Recep. Din kardeşiyiz. Yabancı. Çok popüler. Uzun boylu.
Biraz şey yap abi, tarif et sarışın.
Yok. Esmer.
Dua Lipa.
Yes. İşte Dua Lipa adamım.
Abi Zeynep Bastık Hanım Dua Lipa.
Yani hayır, Zeynep Bastık'ı ikimiz de seviyoruz.
Oğlum onu biz söyledik. Aynen.
Ama Dua Lipa'yı da ikimiz de seviyoruz.
Hangi şarkısı var mı bir şarkı tercihin abi Dua Lipa'dan?
En son iPad videosunda kullandığımız bir şarkısı vardı, hatırlıyor musun?
Neydi acaba o ya?
Çok popülerdi.
Evet evet de ben onu hep klibe bakarak açıyorum ya.
Evet tamam. Klipte full güzel kızlar var zaten.
Evet. Neyse, en çok dinlenen Don't Start Now diye Spotify'da bir şarkı varmış. Onu verdim, geliyor.
Ver coşkuyu olanlara.
Geliyor değil mi ses?
No. Ha başladı, okey.
Tamam.
Para verip alır mısın? Alırım yani. O derece.
Tamam, 25 saniye hepsiyle yeter abi. 1 ile 10 arası, 1 ile 10 arası bir puan.
Çok Kerem çok başarılı ya bu.
Kaç, ne kadar başarılı?
Vallahi bence yok yok.
9'luk mu, 7'lik mi, 10'luk mu?
8 var ya rahat.
8. Peki.
Tabii.
Genelde hep en iyi yorumları bu alacak gibi. Yani o puanlama işini kafamda kuruyorum. Senden önce iki arkadaş geldi.
Bence benden rahat 8 var bu cihazın.
Tamam.
Yani gerçekten çok başarılı.
Bir de
Tizler, baslar, hani verdiği his iyiydi.
bakalım bu Şöyle. Oldu mu abi?
Oldu oldu.
Tamam.
Fiyat segmentini bilmiyorum tabii bunun da.
Abi fiyat segmentleri aslında biraz değişik ama orta seviye diyebileceğimiz. Ne çok ucuz ne çok pahalı kulaklıklar.
Yani bu orta seviye bir kulaklık için bir önce dinlediğim çok başarılı.
Okey, yenisi geliyor.
Ver coşkuyu. Okey. Mesela bu bence 7'lik.
Durdurayım mı?
Yani 8'den bir tık düşük.
Durdurdum. Tamam.
Tizbaz olayında biraz hani baslar vuruyor ama tizleri çok alamadım. Birazcık böyle boğuyor, boğuk hafiften. Yani deminkindeki berrak ses maalesef burada berrak ses 2 R'li.
Berrak. <laughs> Aklıma kötü kötü şeyler geldi.
Berra'mız var, ne güzel. Berrak iyi bir oyuncudur. İyi bir evet Tüzün Ataç çok ya kızın böyle erkeksi bir şeyi var, tavrı var.
Tüzün Ataç olan mı? Evet, çok severim kendisini. Evet. Güzel güzel bir oyuncu hanımefendidir kendisi.
Ama o kadar hani o sese rağmen çok beğeniyoruz kendisini.
Oldu mu? Oldu.
Sanırım olmuş gibi.
Oldu evet. Biraz.
Tamam o da. Bunu biraz daha itebilirsin sağa.
Ya sen de zaten bilmiyorsun ki kulaklıkları abi.
Heh. Dokunmayayım da haksızlık olmasın.
Yo bir şey olmaz ya. Diğer arkadaşlar dokundu zaten. Önemli olan duyduğuna ses vermen. Geliyor.
Ver coşkuyu. Hey gidi ya. Eskiden Walkman'ler vardı ya.
He.
İşte o dönemin kulaklıkları tadında yani.
Kötü anlamda mı? Oo.
Hakikaten Sony Walkman'le dinlediğimiz kablolu kulaklıklar vardı şöyle kocaman.
Durdurdum. Allah Allah.
Kulağa giriyor, rahatsız ediyor falan.
Allah Allah.
Evet çok. Hani 5 bu direkt.
Kaç abi? 5. Peki. Bir tane kulak.
Boğuk boğuk böyle boğum boğum.
Peki. Kulaklık evet çok kötü yorum aldı bu şeyden. Ne kaldı?
Ne markadır nedir tipini de bilmiyorum ama hakikaten boğuk geliyor yani.
Şu kaldı. Söyleyeceğim abi hepsini. Şu son bir şeyimiz daha var.
Yani 1 numara çok başarılı, 2 onun bir altı, 3 numara aman Allah'ım, 4 numarada ne var bakalım, heyecanla bekliyorum.
R. Bu da tasarım olarak bugün dinlediğin bir kulaklığa çok benziyor ama modeli farklı.
Tamam. Bakalım neymiş.
Oldu değil mi?
Bir dıt etti sen takarken, bilgin olsun.
O çıkarttım ya, otomatik bağlanıyor.
Tamam.
Geliyor.
Ver coşkuyu hocam. Bence bu başarılı.
Puanını alalım abi.
Bence bu da 8'lik bir ürün.
Tamam, artık dokunarak çıkartabilirsin abi.
Yani 2 8'im var.
Gözünü de açabilirsin.
Bu da 8'lik bir ürün. Başarılı çünkü bayağı.
Şimdi abi en çok beğendiğin şuydu.
Oo.
Realme Buds Air'di. En çok ha bu çok güzel falan dediğin.
Ciddi misin?
Evet. Ve aralarında galiba en ucuzu da o.
Süper.
Ha gerçi FlyPods Lite da ucuz. Bu zaten şu an, evet şu an puan verdiğim Honor FlyPods'tu.
Honor'ın galiba değil mi? Çok iyi. Bu da iyi.
Hiç beğenmediğin Oppo'nunkiydi. W Enco W31.
Hadi ya.
Bu da iyi deyip 7 mi vermiştim buna da? O da Huawei FreeBuds 3i idi.
Evet. Peki Realme'nin kulaklığının bu kadar iyi olmasına acayip şaşırdım ya.
O Kaan güncel fiyatı biliyor musun? 400 lira mı ne galiba?
İndirimde 370'e kadar.
370'e kadar düşüyor. Aralarında galiba yanlış bilmiyorsam en ucuzu o bir de. İşin garip tarafı o. Ve herkes onu beğendi.
Çok iyi. Çok iyi, çok kaliteli ses veriyor. Tizbazı efsane. Burada şöyle bir problem var. Realme'nin hani bu ürününü aldınız aldınız. Tükenirse yerine koyabilecekler mi bilmiyorum.
Gelmeyebilir yenisi, evet.
Hani öyle bir durum var. Eğer gerçekten hani fiyat performans ürünüyse performans da süper. Fiyatı da kaç lira bilmiyorum ama alınabilir, satın alınabilir diye değerlendiriyorum. Bravo. Günümüzün birincisi bu. İkinciliği Huawei ve Honor paylaşıyor. İkisi de 8 puanda, zaten ikisi de aynı ürün anladığım kadarıyla.
Yok değil. Biri farklı modelleri.
Değil mi? Ya model olarak
Huawei'nin Honor versiyonu başka bir model.
öyle mi?
Elindeki başka bir model. Aynı değil.
Anladım.
Aynı olsalar koymazdım zaten bunu.
Yakın sesleri bence puanları gayet iyi. Burada günün kaybedeni Oppo oldu.
Evet.
Bunun fiyatı hakkında bir fikriniz var mı?
500 liradan çıktı ama galiba 400'lerde falan bulunuyor.
Okay.
600 liradan çıktı.
Ha pardon, 600 liradan çıktı, 500'lerden bulunuyor olması lazım.
Yani Oppo demek ki telefonundaki kaliteyi kulaklıkta tutturamamış. Telefonda gerçekten çok kaliteli ürünleri var. Kullanmaktan da çok memnunuz aşağıda arkadaşlarla. Ancak kulaklık bence bir sonraki nesilde bakacağız.
Diğer arkadaşlar da en kötü puanı yanlış hatırlamıyorum. Ha yok, gerçi Aydoğan başka bir modele verdi de Ersin abi de 6 verdi ona. Öyle. En son Kaan Beyciğimi alalım ve videoyu kapatalım. Teşekkür ediyoruz Yıldıray Bey.
Rica ederim. Gene gelin.
Kaan Bey merhabalar.
Merhaba müdürüm, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim efendim. Siz bu kulaklıklara hakimsiniz ama yapacak bir şey yok. Dinlediğinize puan verin. Çok oynaşmayın, ellemeyin. Sen çünkü hemen hemen hepsini kullandın buradakilerin.
Evet, evet biraz öyle oldu abi ama bakalım.
Dur şarkı soracağım ama önce bir şunları takayım. Şey yapabilirim birazcık, kusura bakma.
Ya estağfurullah abi. Gayet nazik <laughs> davranıyorsun şu an.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Tamam. Sol kulağını da sokayım. Şarkı alayım.
Jamala 1944 abi.
Ne? Hangi yörenin şarkısı bu Kaan?
Ukrayna Eurovision birincisi abi bu şarkı.
Ukrayna.
Tabii.
Jamala
Jamala 1944.
geliyor. Yeter. 20 saniye. Puan alalım.
Açıkçası 10 üzerinden 5 verebilirim abi. Çünkü basları çok iyi değildi. Tizlerde gideri var. Çok da ne iyi ne kötü gibi.
Tizlerin gideri var.
Yani.
Peki. Hemen bir diğer kulaklığımızla devam ediyoruz.
Biraz.
<laughs> Neyse girmiyor hiçbir yalnız.
Evet, senin kulağın mı küçük lan? Oturmadı bu kulağa.
Evet abi çok küçük. Bunu incelemelerde de söylüyorum. Girmiyor.
Oğlum yok, girmiyor. Adamın kulağı gerçekten küçücük, girmiyor.
Ay her şeyim küçük ya. O yani her konuda zorlanır mı bir insan?
<laughs> Ben ne dedi onu? <laughs> Oğlum bu açıklamalara gerek yoktu yani. Ay Allah'ım. Her şeyim küçük dedi ya. Talihsiz açıklamalar Kaan'dan. Geliyor, hazır mısın?
<laughs> Hazır mı?
Yaktı kendini <laughs> videoda. Evet, yine 20 saniyede durdurdum. Alalım yorumlarınızı Kaan Bey.
Abi açıkçası 10 üzerinden 9'u hak ediyor.
9.
Evet. Yani çünkü hem o
İlginç. Oğlum bu neyse şimdi anlayacaksın ama bu kulaklığa biri 4 diyor, biri 9 diyor. Nasıl oluyor arkadaş? Nasıl bir kabiliyetiniz var ya? 4'ten 5'e çıktı biri. Sen 9 dedin. Peki. Yani tabii kişisel yorum, ben bir şey demiyorum.
göreceğiz.
Ben sadece aradaki tutarsızlığa laf ediyorum. Yanlış anlama, sana lafım yok.
Yok yok. Anlıyorum abi.
Bakalım bu girecek mi kulağına?
Hiçbiri girmiyor abi. Ben ona eminim yani. <laughs> Hepsini test ettiğim için.
Yo, girdi lan bu. Yine daha kolay girdi.
Bir tık daha kolay girdi evet.
Jamala 144 Kaan geliyor.
1944 abi o güzel.
Özür dilerim, 1944 arkadaş.
Kırım İlhakı'nın yılı.
Alalım.
Abi öncekinin puanını değiştirebiliyor muyuz?
Ya oğlum 9 verdin artık. Buna da bu kötü mü daha mı iyi?
Açıkçası yani bu daha iyi ama şimdi 10 deyince de insanlar hani nasıl 10 diye düşünebilirler değil mi? Ama 10 vereyim hadi.
Tamam hadi.
Şimdi şey olmasın.
Düşür düşür.
Tamam.
Diğerini düşür.
10'a 8 veriyorum.
Yani ne istiyorsa onu yap oğlum, bana ne ya.
Öncekine 8 veriyorum, buna 9 veriyorum abi.
Tamam, ne kaldı? Şu kaldı. Önceki 8'e düştü, bu 9'a çıktı.
Aynen, aynen.
Peki.
Bir tık daha o derinlik efektini alabiliyorsun. Yani şarkıya odaklanmak önemli ya biraz daha dinlerken.
<laughs> Kaan bu da biraz... Senin silikonlu kulaklıklarda sorunun var.
Evet.
Ben şu an o tespiti yaptım sana muayene ederken.
Yani bir kulaklık var abi.
Senin silikonsuz kulaklık kullanman lazım. Ya da çok ucu küçük olması lazım. Bunlar şimdi çoğu medium'dur bunların.
Yani buradaki kulaklıklardan birinin hiçbir silikonu uymuyor.
Bunları small'a alman lazım. Tamam.
Tuhaf bir şekilde.
Geldi.
Evet. Artık son kulaklıkta çıkartıp sen şey yap. Yani bir puan ver, öyle çıkart.
Ay valla buna 10 veririm.
10.
Evet.
Bak, bol şey, Kaan bol kepçeden verdi puanları. Tamam, aç.
Evet. Ben bol seviyorum abi. Ya hak. <laughs>
<laughs>
Bu da çok doğru bir tabir olmadı ama.
Senin bu videodaki hiçbir tabirin doğru değildi Kaan.
Belki de, belki de abi.
Şeydi, yok o değil. Huawei'de şey yaptı.
Huawei değil mi? İkisi kutusu çok benziyor ya.
Buds Air'i anlamışsındır. Senin gündelik hayatta kullandığın kulaklık da o çünkü.
Evet.
Bizde de incelemesini sen yaptın.
Bunu anladım bu arada. Çünkü çok kullandığım için
Ama Flypods'a da çok benziyor. Hani orada belki hangisi hangisi anlamayabilirsin. Aynı tasarımları birebir ama neyse, sonuç olarak Buds Air'e 9 verdin. FreeBuds 3i'ye 10 verdin. Flypods'a da çok iyi puan verdin. Ona da 9 deyip 8'e düşürdün.
onu ha evet, bir tık aşağısı dedim.
Oppo Enco W31'e de 6 verdin.
5 verdim galiba.
5 mi ver? Özür dilerim.
5 verdim.
Tamam, 5 verdin. Tamam.
O zaten gerçekten yani bir şey demek istemiyorum.
Bilmiyorum. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar, 4 kulaklığımızla da ofisimizdeki çalışanlar görmeden dinlediklerini puanladılar. Hemen liste halinde artık ne tarafın boşsa kurgulayan arkadaşım toplam puanları yazacaktır. Benim gördüğüm kadarıyla Buds Air en iyi puanları aldı. Oppo da en geride kalandı. Huawei ve Honor konusunda farklı dinleyenlerimizin farklı yorumları oldu. Lütfen videomuzla alakalı yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.